Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir turdayız ve e, yemek yiyeceğimiz restoranda geldik. Buranın gerçekten bu kadar güzel olduğunu olabileceğini bilmiyordum. E, size burayı da çekmek istiyorum ve buranın muhteşem güzelliklerini göstermek istiyorum. Şu anda Manavgat Irmak kenarındayız ve e, yemek yiyeceğimiz restoranda geldik. Birazdan e, bu muhteşem yerin görüntülerini göstereceğim sizlere. Başlıyoruz arkadaşlar. Kesintisiz bir şekilde tek her zaman olduğu gibi videoma başlıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmanız ve desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. Burası Manavgat Irmak kenarında bir restoran. Siz de buraya gelip bu eşsiz güzelliklerin arasında dinlenmek istiyorsanız mutlaka ama mutlaka buraya gelmeniz ve e, bu güzellikleri yaşamanızı tavsiye ediyorum. Buraya nasıl geleceksiniz? Manavgat merkezden Şe- Manavgat Şelalesi yönüne doğru gelip şelaleden sonraki Manavgat Irmak kenarı restoranlarından bir tanesine girdiğinizde muhtemelen üç aşağı beş yukarı bütün e, bu tarz güzellikler göreceksiniz. Bizim yemek yiyeceğimiz restoranımız burası. Etrafı göstermek istiyorum sizlere ve sizleri e, bu muhteşem görüntüyle birazcık baş başa bırakıyorum. Burası Manavgat Çayı ve Manavgat Irmak kenarı arkadaşlar. Muhteşem doğanın içinde muhteşem bir güzellik. Şöyle etrafı göstermek istiyorum sizlere ve bu muhteşem görüntülerle devam ediyoruz. Görüyorsunuz bir katamaran. Sizlere katamaranın içine girip buradan sizlere çekim yapmak istiyorum.
Irmak boyunca bu teknelerle gezi yapabiliyorsunuz. Burası Manavgat Şelalesi'nin bulunduğu yer arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum gibi yeni yapılan restoranlardan bir tanesi. Karşı tarafta. Biz etrafı gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde yapacağınız ilk aktivitelerden bir tanesi de balık yakalamak arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi tesisin içerisinde ki göletten balık yakalayabiliyorsunuz. Buranın su tahliyesi ırmakla bağlantılı ve e, kontrollü bir şekilde buranın suyu değiştiriliyor. Balıklara doğal bir ortam sağlanmış oluyor arkadaşlar. Tabii turizmin e, daha başlamamasından dolayı biraz e, durgun burası. Turizm sezonu açıldığında ve hareketlilik başladığında burası gerçekten e, daha güzel ve daha bakımlı oluyor. Çok güzel yürüyüş alanı yapılmış. Köprüleri görüyorsunuz ve e, bu köprüden geçip karşıdaki köprüden de devam edip küçük göletin etrafını dolaşmış olacağız arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum ırmakla bağlantı noktası burası. Muhteşem doğanın içinde restoranı görüyorsunuz. Ve burası gerçekten harika bir yer arkadaşlar. Tabii tesisin e, adını söylemek istemiyorum. Biraz önce demiş olduğum gibi burada birçok e, bu şekilde tesis var ırmak kenarında. Ve siz de buraya gelip bu eşsiz doğanın içerisinde dinlenebilirsiniz arkadaşlar.
Balıklar için yapılmış doğal göleti görüyorsunuz. Göletin etrafında bir tur atmış olduk. Ve siz de burada balık yakalamak istiyorsanız, balık tutma gibi hobileriniz varsa sizin için ideal bir yer burası arkadaşlar. Bu güzel videonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize bu eşsiz doğal güzelliklerden veda etmek istiyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.